En sevdiğin antrenman günü hangisi?
Ön kol, arka kol, kol günü, kol günüm yok ama.
Vallahi kolların çok iyi bu arada.
Kardeş şu an severek yapıyorum, özlemişim.
<laughs> Peki kollar kaç santim şu an?
2,5. Ha, 54, 54'ü gördüm.
Sen şaka yapıyorsun.
Yemin ederim videosu atarım istiyorsan onu da buraya koyabiliriz.
Biz ölçmemize müsaade var mı?
Var şu an pumpsız hiç ölçmedim. Bir deneyelim, ölçelim.
Ölçelim pumpsız. Osman mezureyi getir. Çabuk.
48 çıkarsa rezil olduk ama.
<laughs> 54 çok iyi lan.
Kan pumpladım ön kol arka kol. Ölçtü, story attım ama çocuk ne kadar doğru ölçtü şimdi öğreneceğiz.
Soğuk kaç gelir sence?
50 gelir mi 49?
O kadar fark etmez. 4 santim pump alamazsın ya.
Ön kol arka kol. Kanka benim pump'ı bir gör.
Vallahi mı?
<laughs> Gör, gör.
50 gelsin ya. 50 51 gelsin ya. 54 santim diyorsun.
Kanka bakalım belki de 54 gelir.
Tamam göreceğiz. Soğuk.
49 gelirse demek ki 52, ben kendimi kandırıyorum.
<laughs> Evet, mezuremiz geldi.
Kanka fazladan 2 santim attır.
Ay maşallah Furkan ne kadar büyüdün ya.
Gözüküyor mu 54 gibi?
Otur otur, kalkmana gerek yok. Evet arkadaşlar, bu taraftan ölçelim ki herkes görsün. En büyük yerden alıyorum. Bir saniye kanka. Evet, şimdi kanka 49,5 soğuk.
Demek ki kanka 49.
Oğlum 4-5 santim pump almak ne demek ya?
Kanka o adam belki yanlış ölçtü. Bir kere ölçtüm ben kolumu.
Bir daha ölç. Merak ediyorum. <laughs> Bir daha ölç pumplı.
Yaptı.
Çok iyi.
2 santim banka atar.
Bir double biceps versene ya.
Sanki bu daha büyük müydü? Biri daha büyüktü ama.
Fark var mı? Yok. Bence yok.
Ya 0,5'tir kanka.
Ama ölçebilirim istersen. Çok iyi durmuyor mu ya? Oğlum kocaman olmuş ya Furkan. Vallahi hiç beklemiyordum ya. Kocaman olmuş.